Sayın Özgür Özel'in de grup toplantısında söylediği gibi Cebeci'deki o hafriyat olayı var ya, Cebeci'deki hafriyat alanı iki bin on dokuz yılında açık oldu. Normal şartlar altında hafriyatla ilgili İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin işlemlerini kim yapar? İstaç dediğimiz İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin iştiraki yapar. bin dokuz yüz doksan dört yılında Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın belediye başkanı döneminde kurulmuş bir firma. E siz ne yapmışsınız? Cebeci'deki bir alanı gitmişsiniz, oradaki vatandaşların malına da çökmüşsünüz. Tehditle, şantajla gidip maden sahası diyerek bir takım insanların maden ruhsatlarına çökmüşsünüz, arazilerine çökmüşsünüz. Sonra gelmişsiniz burayı hafriyat alanı ilan etmişsiniz. Ondan sonra İstaç'ı devre dışı bırakarak, bypass ederek buraya milyonlarca ton hafriyat dökümünü yaparak milyarlarca lira kazanmışsınız ve bu kazandığınız milyarlarca paranın bir kuruşunu dahi İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin İstaç'ın kasasına sokmamış. yüz seksen beş milyon ton hafriyat dökülmüş. İstaç nerede? Ortalıkta yok. Tekelleştirilmiş. Şimdi Sayın Özel bununla ilgili çıkıyor, milleti kandırıyor ve iddianameyi nasıl sulandırabilirim? Cevap verme yok. Vay efendim, işte yüz seksen beş milyon ton hafriyat, işte yirmi beş ton bir kamyon alırsa onu yirmi beş tona bölersek beş bin kamyon eder. beş bin kamyonu da Cebeci'den sıralarsak Kocaeli'ye kadar kuyruk oluşur. Vay efendim, bu Cebeci'den Kocaeli'ye kuyruk olan bu kamyonları İstanbul'da hiçbir Allah'ın kulu görmüyor da nasıl Akın Gürlek görüyor diye milletin zihnini bulandırıyor. E senin önceki genel başkanı da hesap uzmanıydı Sayın Özel. Sen, sen de burada hesapta yanlış yapıyorsun. Verilerini İstaç'ın kendi internet sayfasında yayınladığı ne kadar kamyonla ne kadar ton hafriyat döktükleri. Ama bu sadece İstaç'ın. Şimdi Avrupa yakasında arkadaşlar dört tane hafriyat dökme alanı var. Üç tanesine İstaç üzerinden dökülüyor. Cebeci'ye İstaç karışmıyor. Niye? Cebeci. Orada cebellezi nasıl yapabiliriz? Cebimize nasıl buradan parayı aktarabiliriz düşüncesiyle burayı tekelleştirmişler. E bakın İstanbul'da on dört bin tane kamyon var hafriyat işi yapan. Bunun sekiz bini Avrupa yakasında, kalan altı bini de Anadolu yakasında. Yaz döneminde günlük beş bin kamyon hafriyat alanına hafriyat döküyor. beş bin. Hani Özgür Özel diyor ya, nasıl olur da beş bin kamyon oraya döküyor? Ya günlük döküyor, bak veri. İstaç'ın verisi. Kış ve yaz dönemlerinde bir takım veriler değişiyor ama mesela Ağustos'ta yüz otuz bir bin, Temmuz'da yüz kırk üç bin. Burada bir araçla bir kamyonun da günde beş defa hafriyat döktüğünü söylüyor. beş kere gidip gelebiliyormuş gün. Özgür Özel'in hesabı burada boşa düşüyor. Sen bu hesaba girmene gerek yok Sayın Özel. Ya bu işi yaptılar mı yapmadılar mı? Bu iş burada kazanılan para İSTAÇ'ın kasasına girdi mi yoksa ekosistemin sistemine mi girdi? Cebine mi girdi? Senin cevap vermen gereken konu bu. Başka bir konu değil ki. Burası bir alan. Ha burayla ilgili başka bir şey de var. O da şu. Bu alana İstanbul'un işte hafriyatları dökülecek. Döküldükten sonra bu alan tamamen düzlenecek. Düzlendikten sonra nasıl olsa belediye bizde. Sonraki dönemde burayı villa imarlı, imar açıp villa alan olarak satacaklar. Oh ne güzel İstanbul. Her yerden para kazan. E para nereye gidiyor? Vatandaşa gelmiyor. İstanbul'a gelmiyor. Dolayısıyla bu Cebeci hafriyat sahasındaki hafriyat dökümünden yüz seksen beş milyon ton hafriyat dökümünden kaynaklı paralar İstaç'a, Büyükşehir'in kasasına girmemiş, Cebeci'den örgütün cebine girmiş. Demek ki Cebeci'yi o yüzden seçmişler. Cebeci cep herhalde bir çağrışım yapmış yani biz cep, cep düşünelim, vatandaşı İstanbul'u düşünmemiş, düşünmeyelim demiş olabilirler.